Bu Sadık kim? Yani tabii istemiyorsan anlatma da. İnsan merak ediyor.
Bir zamanlar bir karım vardı. Adı Zilha. Militandı.
Sen özel harekatta değil miydin?
Evet. Sonra bir gün haber geldi. Zilha'yı vurmuşlar. Örgüt içi infaz.
Başın sağ olsun.
Zilha hamileydi.
Ağırmış. Katili Sadık mı? Haklıymışsın. Adam hak etmiş ölmeyi. Hem de sonuna kadar hak etmiş.
Li pey te pir geriyam, min te pirsî li her jiyan, weke wa serbaniya.